Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve bağışlayıcılığı üzerinize olsun sevgili izleyiciler. Bugün imtihan konusunu ele alacağım. Şimdi imtihan geçmiş dönem haftalarda deprem musibeti gibi bir program hazırlamıştım. Bu da bugün de imtihan konusunu ele almak istiyorum Allah'ın izniyle. Şimdi yerde olan ve gökte olan her şey Allah'ındır. Ve yerde ve gökte olan her şeye Allah bizim hangimiz daha güzel iş yapacak diye yaratmıştır. Şimdi bunları sizlere açıklamak istiyorum ayetlerle. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'a ait olduğunu ifade eden ayetlerden bir kısmını sizlere okuyacağım sırasıyla. Ali İmran yüz dokuz, Nisa yüz yirmi altı ve yüz otuz iki. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Bütün işler Allah'a arz edilir. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Evet, göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Vekil dayanak olarak Allah yeter. Yerleri ve gökleri bizim için yarattığına dair ayetleri sizlere okuyacağım şimdi. Bakara yirmi dokuz, İbrahim on dokuzu birlikte okuyorum. Yerde olan her şeyi sizin için yaratan O'dur. Sonra göğe yönelmiş ve onları yedi gök olarak düzenlemiştir. Her şeyi bilen O'dur. Allah'ın gökleri ve yeri o gerçek için yarattığını görmedin mi? O gerek görürse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Şimdi o gerçek için derken imtihan için demek istiyor burada. Yani yerleri ve gökleri Allah imtihan için yaratmıştır. Ve bizim hangimiz daha güzel iş yapacak diye bizi sınamak için yaratmıştır bunları. İnsanın yaratılışı hakkında şimdi ayetleri okuyacağım. Secde yedi, sekiz ve dokuz. O yarattığı her şeyi güzel yaratandır. İnsanı yaratmaya çamurdan başlamıştır. Sonra onun soyunu bir özden, dayanıksız bir sudan, sıvıdan oluşturmuştur. Sonra insana son şeklini vermiş, içine ruhundan üflemiş, sizin için dinleme yeteneği, basiret, ileri görüşlülük ve gönüller oluşturmuştur. Görevlerinizi ne kadar az yerine getiriyorsunuz? Evet, görevlerimizi ne kadar az yerine getiriyoruz.
İnsanı yaratıyor ve çamurdan yaratıyor ve ona basiret veriyor, ileri görüşlülük veriyor ve bizi ne için yaratıyor? Sınav için yaratıyor. Şimdi ayetlerle daha iyi anlayacaksınız. Yavaş yavaş ayetlere gidiyoruz. Bizi yaratan O'dur, sahibimiz O'dur. Bizden beklentileri de mevcuttur. Göklerde ve yerde olanlar Allah'ın emrindedir ve insanların hizmetine sunulmuştur. İlgili ayetler Haşr yirmi dört ve Câsiye on üç. O Allah, yaratan, her yarattığını farklı yaratan ve kendine özgü şeklini belirleyendir. En güzel özellikler O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa onu tesbih etmek için ona boyun eğmektedir. O daima üstün ve bütün kararları doğru olandır. O göklerde ve yerde olan her şeyi kendi katından hizmetimize, hizmetinize vermiştir. Hiç şüphesiz bunda düşünen bir topluluk için ayetler, göstergeler vardır. Göklerde ve yerde olan ne varsa bizim hizmetini ver, hizmetimize vermiştir. Ve onun arasındaki yerlerde, gökler, yerler ve orasın, oranın göklerin ve yerin arasındaki olan şeyler de bizim için yaratılmıştır. Meryem altmış beşte bunu daha sonra göreceksiniz. Şimdi Allah'ın bizleri niçin yarattığına dair ayetlere göreceğiz. Müminin yüz on beş, Enbiya on altı on yedi, Zariyat elli altı. Sizi boşuna yarattığımızı, huzurumuza çıkarılmayacağınızı mı hesap etmiştiniz? Gökleri, yeri ve ikisinin arasında olanları oyun oynayalım diye yaratmadık. Eğlenmek isteseydik, eğlenceyi katımızdan, katımızda olanlarla yapardık. Yapsak öyle yapardık. Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah. Burada açık. Neye yaratmış Allah? Sadece ve sadece Allah'a kulluk edelim diye yaratmıştır bizleri. Şimdi imtihanla ilgili ayetleri göreceğiz. Sırasıyla Ankebut iki, Muhammed üç yüz yirmi bir, Bakara yüz elli beş. İnsanlar sadece inandık güvendik dediler diye zorlu imtihanlardan geçirilmeden kendi hallerine bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Demek ki sadece inandık güven, güvenmek yetmiyor. Tabii ki ilk başta inanmak, güvenmek lazım. Ondan sonra kendi halinize bırakmadık diyor. Yani biz her zaman sizin başınızdayız. Başınızdayım diyor Allah burada. Zorlu imtihandan geçirmeden Zorlu imtihanlardan geçirmeden cennete giremeyeceğimizi söylüyor Allah. Kendi halimize bırakmayacaktır bizleri. Biz içinizden cihat edin, edenleri ve sabırlı davrananları bilince, iç yüzünü ortaya çıkarıncaya kadar sizi kesinlikle yıpratıcı bir imtihana sokacak, sokacağız. Allah diyor ki cihat edenleri ve sabırlı olanları bilinceye kadar. Şimdi Allah'ın bir indirdiği ayetler vardır. Bu ayetlerde bize bizim imtihanla ilgili sorular çıkacaktır. Bir de yarattığı ayetler vardır. Çevremizde gördüğümüz her şey, musibetler, başımıza gelen her şey, musibetler bir imtihan sorusudur. Bizim vereceğimiz cevaplar, hal hareketlerimiz ve seçimlerimiz bizim ilerideki, ahiretteki durumumuzu belirleyecektir ve ödüllerimizi ve cezalarımızı belirleyecektir. Şimdi cihat edenleri ve sabırlı olun, olanları bilinceye kadar. Şimdi cihat etmek çok önemlidir Allah katında. Sabırlı olmak da önemlidir. Acaba bunlara sabredecek miyiz? Musibetlere sabredecek miyiz? Olaylara, yaşadığımız olaylara sabredecek miyiz diye bizi sınava sokmaktadır Allah. Bunu böyle bilelim. Sizi mutlaka korku ve açlık türünden bir şeyle can, mal ve ürünlerden eksiltmeyle yıpratıcı bir imtihana sokacağız. Sen sabredenlere, duruşunu bozmayanlara müjde ver. Korku, açlık gibi can, mal ürünlerden, can ve mal ürünlerinden eksiltmeyle imtihana sokulacağını söylüyor. Sabredenlere müjde ver. Ya bunlar bizim başımıza gelecektir. Bunlar Allah'ın ayetleridir. Başıma, başımıza gelecek. Her şey Allah'ın ayetidir. Bizim vereceğimiz cevaplar nasıl? Sapıyor muyuz? Kur'an-ı Kerim'e Kerim'e göre mi hareket ediyoruz? İnkar mı ediyoruz? İsyan mı ediyoruz? Allah onları sınamaktadır. Onları bilmek, bilmek için böyle bir şey getirmiştir. Ve zorlu bir imtihana sokacaktır bizleri. Bizden öncekiler de imtihana tabi olmuşlardı. Bakın bir sürü sıkıntılara maruz kalmışlardı. İlgili ayeti okuyorum şimdi size. Bakara iki yüz on dört. Öncekilerin başına gelenlerin bin benzeri sizin başınıza da gel- gelmeden cennete girebileceğinizi mi hesap ediyordunuz? Onlar maddi sıkıntılara, bedensel sıkıntılara uğramış ve öylesine sarsılmışlardı ki Allah'ın elçisi ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek hale gelmişlerdi. Bilin ki Allah'ın yardımı yakındır. Bizden öncekiler de sıkıntıya maruz kalmışlardı. Allah bunları da imtihan etmişti. Tıpkı bizim gibi.
Bu durumda ne yapmalı acaba? Musibetler başımıza geldi, kötü olaylar geldi. Bir de yani sadece kötü olaylar mı? Bazen Allah hayırla da bizi sınav, sınıyor. Verdiği nimetlerde de bizi sınıyor. Acaba biz şımaracak mıyız? Büyüklük mü göstereceğiz? Bunları Allah sınamaktadır. Yani başımıza gelen, dünyada yaşadığımız müddetçe başımıza gelen her şey, gittiğimiz yol, seçimlerimiz, başı, her şey Allah, Allah yapıyor ve Allah'ın ayetidir. Yani bizim burada tavırlarımız, hareketlerimiz, seçimlerimiz bizi imtihan, imtihana tabi olmamıza neden oluyor. Bunlar, seçimlerimiz çok önemli. Biz bunlarla ödül veya ceza alacağız. Yarın öbür gün cennete ve cehenneme seçimlerimizle, hallerimizle, hareketlerimize gireceğiz. Peki bu durumda ne yapılmalı? Bakara yüz elli üç okuyorum. Ey inanıp güvenenler! Sabırla duruşunuzu bozmadan ve görevinizi aksatmadan yardımı Allah'tan isteyin. Allah sabredenlerin yanındadır. Evet, burada sabırlı olmamızı ve görevlerimizi aksatmadan yardımı Allah'tan istemeliyiz. Yani Allah'a dua etmeliyiz ama önce görevlerimizi yapacağız. Kur'an'daki yazılanlara göre hareket edeceğiz. Zaten bu bizim rehberimiz, Kur'an-ı Kerim bizim rehberimiz ve başımıza da bir sürü olay gelecektir. Bunlara karşı cevabımız hep dik duruşlu olma, olmalıyız bunlara karşı cevabımızda. Ve duayla olur bu iş. Herkese bilinen bir ayeti okuyorum sizlere şimdi. Enbiya otuz beş. Her canlı ölümü tadacaktır. Sizi imtihan için şerle de hayırla da zor bir denemeden geçireceğiz. Sonunda huzurumuza çıkarılacaksınız. Bakın burada söylüyor Allah. Herkes ölecektir sonuçta. Sizi imtihan edeceğiz diyor hayırla da ve şerle de. Demek ki imtihan amacı bu. Hayatta yaşıyoruz ve bizi imtihan için Allah dünyaya getirmiştir ve bunlara karşı cevaplarımız da bizim ahiretteki yerimizi belli edecek. Sonuç olarak üç ayetle bağlamak istiyorum. Sırasıyla Meryem altmış beş, Mülk bir iki, Meryem altmış beş. O göklerin ve yerin ve onların arasındaki olan her şeyin sahibidir. Yani göklerin ve yerin ve onların arasındaki her şeyin sahibi Allah'tır. Bizler de ona aitiz.
O göklerin ve yerin ve onların arasında olan her şeyin sahibidir. Öyleyse sen ona kulluk et ve kullukta sebat et. Onun özelliklerine sahip başka birini biliyor musun? Yani kulluk et ve sebat et diyor. Bütün yetkileri elinde tutan Allah pek yücedir. Her şeye bir ölçü koyan O'dur. Allah çok büyüktür ve her şeyin bir ölçüsünü vermiştir. Ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Bunlar hanginiz daha güzel iş yapacak diye sizi yıpratıcı bir imtihandan geçirmek içindir. O güçlüdür, bağışlayıcıdır. Mülk ikide söylüyor bunu. Bu, e, bunlar ölümü ve yara, hayatı yaratan Allah'tır ve bizi sınıyor hangimiz daha güzel iş yapacak diye. Yani biz burada bir yarışma söz konusudur. Hangimiz daha güzel iş yapacağını görmek istiyor Allah. Biz de ona göre davranışlarımızı ayarlamalıyız. Hareketlerimizi, seçimlerimizi ona göre yapmalıyız. Tabii ki bunun rehber olarak da Kur'an-ı Kerim'deki yazılanlara göre hareket edeceğiz. Çünkü biz hayatta yaşıyoruz ve önümüzde bir kılavuz var. Bu kılavuzu okuyarak nasıl davran, hayatta nasıl davranacağımızı bileceğiz ve öğreneceğiz ve yarın öbür günde ahirette ödülümüzü alacağız inşallah. Ve bunu Kur'an-ı Kerim'de bunlar yazılıyor. Artık seçimimiz bizim. İster yaparız, ister yapmayız. Allah böyle emrediyor. Ayetlerinde böyle söylüyor. Artık bunu yapıp yapmamak bize kalmıştır. Eğer bir imtihan söz konusuysa bu imtihanda çıkacak sorular da vardır. Diyoruz ya, imtihan var, imtihandır çıkacak sorular. Hayatta hal ve hareketlerimiz, tavırlarımız, seçimlerimiz ve Kur'an-ı Kerim'de olan bilgiler, acaba bunları ne derece uyguluyoruz? Bunlar sınav soruları bunlardan çıkacak. Kur'an-ı Kerim'deki yazılanlardan çıkacak sorular. Şimdi e, Allah imtihanı kazanmak için, kazanmamız için, Allah imtihanı kazanmak için çalışanlara başarılar versin inşallah. Yani bence bir ömür bu imtihan için çalışmaya değer. Hepinize imtihanda başarılar diliyorum. İmanla kalın, hoşça kalın.